dört yaşında bir bahçeye geldim. Çandarlı'da bir yer burası. Budamasını yapacağım birazdan. dört yaşında tamamen boya boya doğru verilmiş. dört yaşındaki gemlik ama şekli şemali olmayan bir bahçe. Selvi ağacı gibi değil mi aynen? Bakalım bu bahçeyi nasıl, ne hale getireceğiz? Beraber bakalım. Çandarlı, Dikili, İzmir'de bir bahçe. Sizce nasıl bir şey olacak bunlar? Nasıl garip duruyor değil mi bir de ağaçlar? Abla ne pişirdin bize?
Al tahta kaşığı.
Bakayım tahta kaşığı abla. Evet. Ablamız bize kuru fasulye pişirmiş ya güveçte. Ablacığım bu ne böyle? O maşallah, o maşallah, görüyor musunuz? Birazdan afiyetle yiyeceğiz. Evet. Zeytinyağıyla yapılmış. Evet. Biz o budadığımız ağaçlara bir bakalım. Kuru fasulye hak ettik mi bakalım. O şekli şemali olmayan dört yaşındaki fidanlar. Bakıyoruz ki hepsi ip gibi oldular. Bir yıl sonra da inşallah sizlere bunları paylaşacağım. Evet. Ağaçlarımın girdiği şekil bu şekil. Sıkıntılı bir bahçeydi. Meyve yapmıyormuş zaten. Evet. Hepsini aynı seviyeye getirdik. Tepeye gidenleri hepsini kestik. Merak ettiniz ağaçları. Büyük ağaçlar da var bu bahçede budadığımız. Onları da paylaşacağız. Bakın ne biçimlerdi. Hep böyle obur dallar vardı. Onları hep kestik. Bu hale getirdik ağaçlarımızı. Evet, birazdan dengesiz olan bu Edremit büyük ağaçları hepsini ip gibi yapacağız kıymetli çiftçiler. Böyle kartpostal gibi olacak hepsi. Ağaçlar budandı. İp gibi oldular. Evet. Meyve yapmasın da ne yapsın bu ağaçlar değerli çiftçiler. Bakın biraz önce şekli şemali olmayan bu şekilde oldular. Çabuktan Edremit ağaçlarımız. Nizami budamayı severim biliyorsunuz. Evet. Seneye de bu bahçeleri çekeceğiz.